Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mid'de Harley oynayacağız. Evet, değişik bir içerik olacak. Bir deneyelim dedik ya abi. Harley çok oynadığım bir çar değil ama güzel bir çar. Bakalım deneyeceğiz. Karşımızda da T R N O üç galiba Katte var. Günahkar. Galiba T R üç. Bakalım nasıl olacak bu maç. Şuradan hop şuraya geçelim. Karşımıza Katte gelirse ilk önce bir tane düz vuruş atacağız ki onun pasifi gitsin. Karinacık burada. Sen bir pasifin gitsin kardeşim. Gel kardeşim. Verdik hasarımızı. Base atması lazım onun. Hoppa. Geri yap, geri geri. Düşürdük zaten onu baya. Geri geri. Ha, geçemedik duvardan. Abi duvardan geçemedik. Kötü oldu bu. Çok güzel abi. İlk killimizi aldık alev atışıyla. Ka- tam fiske attı o. Ben de tam alev atışını bekletmiştim. Tam zamanında abi. Güzel oldu bu.
Aşağıdaki linkten dünyanın en iyi M L B B Discord sunucusuna katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu sunucuda tanktan jungle'a bir sürü iyi oynayan sağlam pire bulabilirsiniz. Ayrıca sunucudaki insanlar çok sıcakkanlı ve herhangi bir sese girdiğinizde hemen sizi muhabbete dahil ederler. Hemen şuradan bir sese girelim. Burada iki kişi varmış.
Ya o ha işte ben de ge-
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
ya işte kanka ben de geçen sezon bin beş yüz puana kastım.
Hoş bulduk.
Ya ben bin iki yüze kadar anca kasabildim ya.
Ya bu sen kanka kaça kastın?
Ben ben de Epic'e kadar çıktım gençler. Beraber dereceye girelim mi? Siz o sıfırlanmışken.
Cidden mi? Epik mi?
Evet.
He, anladım.
Görüşürüz baby su.
Ki.
Ne? La arkadaşlar. Siz yine de katılın. Banlandım galiba lan.
Hı. Onun pasifini almaya çalıştım ama alamadık. Beceremedik abi. Aslında bir base atsak, bir manamızı toparlasak, gelsek iki K kassak bayağı güzel şeyler olacak. Orada Karina'yı bayağı düşürdük. yedi yüz otuzda, yedi yüz otuzda kaldı. Bizimkisi bir K. üç yüz gold fark yedi Karina. O kili çıkardı, toparladı. O kili çıkarması kötü olacak. Güzel olacaktı.
Pasif yokmuş aslında. Sen bir yarı can aldık kardeşim. Gel buraya. Hop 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 hop. Çok güzel abi. İlk killimizi, ikinci killimizi aldık. Tank kesmek kötü bir şey değil kardeşim. Tank kesersen agresif yapamaz. Şuradan kartımız da var. Hemen hop. Kaçarız abi. Ultimizi bekliyoruz şu an. Şu an iyi başladık. bir sekiz yüz. Aslında bir deneyebilir miyiz onu? Yok yok denemeyelim. Ya den-, deneyecek galiba bu. Ha bende kaldı. İyi abi. Patladı galiba hasarım orada. Şunu direkt bitirelim ya. Çok bizim işimize yarayacak. üç sıfır başladık. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ama karşıda şey düşürmemiz lazım. Alfa. Alfa zaten Allah ne verdi Alfa'ya buff getiriyor. Hayırdır Alfa ile bir ilişkisi mi acaba Monto'nun kardeşim ya? Adamlar sabah akşam Alfa'ya buff. Alfacık sen çok öndesin kardeşim. Alfacık sen çok öndesin. Ay oley be, çok güzel oynadık orayı. Hem Karina'dan kurtulduk hem de orada Alfa'dan da şey oldu. Şu anlık çok iyiyiz abi. iki yüz altmış, iki yüz altmış mı oluyor? Şu matematiğim bir an kanserleşti. <laughs> Şu an karşıda hala Alfa yüksek iki dokuz yüz. Şuna hop şu farmları alalım. Evet.
Çok güzel abi. Tank mank acımayacaksın kardeşim. Tank acırsan acınacak duruma düşersin. Adam hop, ondan da asist geldi galiba. Hop şuradan hızlayalım abi kuleyi. Tık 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 tık. O alfaya tekrar dönmemiz lazım. Şu midi açtık mı? Midi açtık. Alfa agresif yapıyor. Ultiyi yeni atmıştı galiba. Öl artık. Öl. Evet. Abi tanka ac, ac, bak adamı kanser etmişiz galiba. Ulan tank. Ulan tank. Abi adam çok öldü bak. Bizim tank iki defa öldü. Bizim tank iki buçuk, o da iki K. Bak çok fark ediyor. Adamı hiçbir şey yaptırmadık. Adam kötü durumda bak şu an. Şu an bir turda o şeyi düşürmemiz lazım. Alfa'yı. Ama Alfa bayağı sıkıntı yaratacak abi. Adam Alfa'ya Allah ne verdi buff veriyorlar abi. Ona çıldırıyorum. Başka çare vermiyorlar. Her, her yamada Alfa'ya buff'ı hep veriyorlar. Anlamıyoruz abi ya. İlla Alfa al, al oyna diyorsunuz yani. İnşallah yakın zamanda onun videosunu atarız. Hayır. Alfa. Alfacık. Sen niye ikide bir şunu atıp duruyorsun ya? Sen niye ikide bir o şeyi atıp duruyorsun? Alfa bayağı motor etti bizim elemanı ya. Şey buralarda karınacık. Şu, ah canları alamadık. Alfa bitti. Alfa bayağı sıkıntı yaratacak abi. Alfa'ya bir tur daha oynamam lazım. Alfa her gittiğimde adamın misillemesi geliyor abi. Çıldıracağım ya. Adamın bir adamın misillemesi hiç bitmez mi ya? sekiz tane kart yedi o. Hop. Şu an bayağı iyi oynuyorum ama. Ben bu kadar iyi oynayacağımı düş- düşünmemiştim. Abi sıçtık. Ay. Tamam tamam kurtardık. Ölmedik. Ölmedik abi. Çok iyi abi. Bak Gatot'u bitirmişti adam. Mahvetmişti ya. Ağlıyordu bu Gatot. Bana kaldı iyi abi. Ya canımı da toparladığım sürece bayağı çok güzel olacak. Şuradan hop. Kule abi. Kule. Oo, kader saatte çıktım. Bana mı geliyorsun sen?
Kardeşim. <laughs> Ay. <laughs> Çıldırdı adam, çıldırdı, çıldırdı. Adam kaç iki defa fake attım ya. Çünkü gördüm orada midde, middeydi o. Kardeşim onu nasıl kaptırabiliyorsunuz siz ya? Şuradan hop. Oraya giderdim ama kule var kardeşim. Kule her şeyden önemlidir. Şu kuleyi açarsak. Aa, karına çok kastı. üçte üç. Kule açtık. Bir yerden o zararı kapatmamız lazımdı. Ben bunu kuleyle kapatmaya... O manyak attı lan. Bir hasar denemesi. Hasar denememiz iyi. Başarılı oldu abi. Ay ay yanlış yaptık. Abi buraları görmediniz abi. Buralar kesilsin abi. <laughs> Elimiz çarptı orada. Şu an Karina beni tekler. Yan kart tutturamadık abi ya. Çıldırdı bizim olan, çıldırdı. Oo! Şuradan ultimiz yok ama. Senin kaplumbağa buff'ın var birader ya. Ayıp oluyor ama. Öldürse o. Çok güzel. Abi şu an maçı bayağı kirledik ya. Araba rap lütfen. Arabaya tek atıyoruz abi. Araba dayanamıyor bize. Kattı çöpüyle satıyor. Oğlum bir de sen kesin beş beş kardeşim. Yoksa bu kadar kötü olamaz bir insan ya. Katta. Katta T R üç birader. Adam adama sövüyorlar bile. Rap çöp Karina. Karinacık. Bakalım. sekiz kilo var zaten, bir tane manyak attı. dört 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 attı.
Şu an bayağı uf, çok öndeyim. O alfayı bir tur daha düşürmek lazım. O bir alfayı düşüre düşüre bir altı dört oynuyor adam, takımın çok kasanı. Adamı düşürmesek adam şu an belki on K olurdu. Zorlasa. Skill yeni geldi kardeşim ya, kusura bakma. Kardeşim Harley mid taşıdı be. Harley mid taşıdı be. Şu arkadan bir denememiz yok mu be? Yazık lan. Adama yazık oldu lan. Şu an yedi saniye var ultime. beş saniye, dört saniye. O beni arıyor. Kardeşim adamlar o kadar tilt ettim ki. Sen bay bay kardeşim. Alo derçi. Yat da, yat aşağı diye bir şey laf, laf, laf var. Çok beğendim. Yat aşağı kardeşim, yat aşağı. Kötü, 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 kötü. Ultime beş saniye. Bu ultiyle kill çıkarabiliriz galiba. Bakayım. Çok güzel abi. Her türlü kill çıkarıyoruz abi. Patır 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 patır. Kafalarına vuruyoruz abi. Yat aşağı sen de kardeşim. Yat yat yat. Acıma. Oğlum bu kadar çok kill alacağım planlamıyordum ya. Tamam kö- çok kötü oynamıyorum da. Şu an var ya on üç bir dokuz ne abi ya. Abi yok ettik. Harley de çok güçlüymüş. Abi alın oynayın ya. Vallahi billahi efsanevi M V P falan iyi oldu. Güzel maçtı. on üç bir dokuz on bir K para kasmışız. M V P tabi biziz kardeşim, başka kim olacaktı?
Takım kötü oynamadı ama ellerine sağlık. <laughs> Karşıdaki Alfa'yı çıldırttık abi. yüzde yirmi sekiz hasar be. Öf. Neyse abicim, videoyu beğendiyseniz bir like atıp bir abone olun abi. Bir de istediğiniz bir kahraman varsa yazarsanız yorumlara, oynayabilirsek oynarız abi. Herkese Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz.
Şşş, aslan parçası, şu aşağıdaki videolardan birine tıkla da hayatın renklensin bak, ama aman diyeyim fazla tıklama, <laughs> gökkuşağına dönersin. Anladın mı beni? Oldu mu?
Güldüm.
<laughs> Ne?
Güldüm güldüm.
Ya oğlum gülelim ya, boş ver.
Tamam olmadı.